Çok iyi ya. Çok iyi ya.
Sahneye çıkarken bayılma.
Çok şeyim ya, relaxım.
Çok belli oluyor.
<laughs> Abi Pringles var mı? Cips hemen alsak. Börek var mı börek? Hala oyundayım. Oyunda olabilirim. Gelebilirim yani. Göğsünü sık bakayım. Şöyle. Aa güzel. Yarılıyor bak. Uyuyoruz. yedide görüşüyoruz, tamam. Formunu çok beğendim. Hiç bozma. Uyumaya devam. Işığı kapat. Camı hafif aç. Üzerini ört. Bas bakayım bacağını öne erkeğim. Taraklar da gelmiş. Maşallah yavrucak. Kaç kere çişe çıktın? Şöyle bir sık bakayım göğsünü. Topla bakayım. Ah, maşallah.
Oo.
Bu kalça yerine kadar komple gider. Güzel. Sıcakta yattı mı vücut su dağıtmıyor. Ondan sonra daha da sulu uyanıyorlar. Deri geçirgenliği, daha doğrusu damar geçirgenliği azalıyor.
Sayın bezmenler, kapıyı açar mısınız?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Sayın bezmenler. Çok iyi ya. Almış mikrofonu eline, anladın mı?
Kafasını kafasını.
Aynen öyle. Burak uyanmak istemiyor. Uyandıracağız. Sırtına bakabilir miyim? Oo, arka bacakları çok sulu. Tayfun alt kısım niye bu kadar sulu ya? Sen bu kadar sulu da değildin. Side pose ver bakayım, bir yandan biceps ver bakayım ya. Otur bakayım kalçaya. Yani üstte ilgili problem yok. Alt çok kapalı ya. Yani taraklar belli ama yine de bacak bir lobut gibi duruyor, anladın mı? Çok anormal abi. Gaz şişkinlik var mı midemde? Yani ben alerjin olduğunu düşünüyorum. Bu normal değil çünkü. Ekstra bir şey yapmadığına eminsin değil mi? Yani yaptıysan söyle, ona göre düzenleme yapmaya çalışayım. Son gecemiz çünkü. Sen kal, ben sana bir alerji ilacı yollayacağım. Benim Reels'larımın normalde söylediğim çok basit bir şey var abi. Nefesini bir tık vermezsen hakem seni sallar. Nefesini bir tık verirsen hakem seni tutar. Çok basit ve net yani. Sırttan bir arka bacağını bir göreyim abi. Şu an için iyi gibi. Arkadaşlar bugün Big Green'le birlikteyiz. Yarışmamızın ikinci günü, dün bir ikincilik aldık. Güzel bir başarıydı. Bora normalde şampiyon olarak bitirmişti ama dün siklet biraz daha kalabalıktı. Valla ben yarışayım diyorum artık ya. Ben sıkıldım biraz. Türkiye overall olayım, ondan sonra bırakayım diyorum. İlk kez giren için ne kadar tuhaf bir ortam değil mi? Donla dolaşan adamlar. Enteresan bir ortam. Yurt dışında şöyle abi. Yurt dışında bu kadar kişiyi backstage'i aynı anda yanında almıyorlar. Yani iki kişi falan girebiliyorsun. Onlar da zaten bilen adamlar oluyor genellikle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz abi. Görüşmek üzere, sağ olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi, güzel duruyor şu an. Gayet güzel. Kramp mı girdi? Güzel güzel. Yeterli abi. Gayet iyi. Erkek kalk. Kolumu açmaya çalış bakalım. Yavaş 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 yavaş. Göğsünü ileri doğru sık. İt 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 it. İyice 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 iyice. Çek hadi oğlum. Antrenmanda gibi. Haydi. Haydi. Aç kollarımı aç. <laughs> Dene bakayım. Sağlam mı? Sağlam mı? Çek erkek. Kasılma noktasında bekle. Aynen. Sal yavaş. Hadi oğlum bas bakalım. Çok güçlüydün haydi. Emin nefesini boşalt kal. Boşalt, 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 boşalt. Kal. Otur, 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 kal. Kal Emin. Kal temiz. Otur. Bravo.
iki yüz numara Emin Tan, Ankara, Powerhouse Spor Kulübü.
Oz. Oz.
Emin böyle gel.
Tamam güzel, gayet temiz. Kalçan açmış komple. Yakar muhtemelen. İlk üç yapar. Bir rakiplerini görmek lazım. Tarakların açılmış. Çok açılmışsın ama. Sabaha göre çok değişmiş yani. Gayet sorunsuz. Olabileceğin en iyisindeyiz şu an. Çeyrek gören. Otur, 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 otur. İyice, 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 iyice. Çok şık. Sırt görelim. Gayet güzel. Temiz görünüyor. İyi, tam gelmiş. İki jelibonu esirgiyorlar ya. Mustafa Giller. Bir Green Giller. Sen bozamıyorsun, ben senin yerine bozuyorum. Jelibon gibi. Mustafa sizde cips var mı ya? Bizim çocuğa lazım. Ver. Var mı abi cips? Abi Pringles var mı? Cips hemen alsak. Börek var mı börek? Teşekkür ederim canım. Elleriyle besliyor. Beni sever, ben de onu severim. Diyette olmasa ben de onu beslerdim ama diyette. Senin pro olabilecek bence bir potansiyelin var. Türkiye Şampiyonası'ndan ziyade bence N P C'de çıkarsan daha iyi olur. Şu an çok daha geniş. Nereden baksan üç santim daha var yani orada. Hala oyundayım, oyunda olabilirim, gelebilirim yani.
Döneceğim dönmeyeceğim mi? Net bir kararın var mı? Aklında bir şey var mı?
Şöyle söyleyeyim. İki sene içinde dönme gibi bir planım var. Benim zaten dönüşüm anca iki senede olabilir. O adeleyi, kütleyi toparlayabilmek.
Süper.
Ama bunun için bir zaman ve yer ayırmam lazım. Senin eli hiç bence Türkiye'de kalmana gerek yok yani.
Saçmalık oldu biraz. Vakit kaybettim.
Mantıksız olur yani.
Vakit kaybettim.
Bence git N P C'de al pro kartını, işine bak yani. İlk yarışmanda da alırsın zaten.
Hocam teşekkür ederim. Siz beni çok motive ediyorsunuz gerçekten.
İlk yarışma... Hayır ben, ben motive etmiyorum. Yani bence dediğim gibi hani zamanda Pınar çok iyiydi. Şu anda sen çok iyisin. Bence al götür yani. Uğraşma çok fazla. Vakit kaybetmenin anlamı yok.
Değil mi hocam?
Üsmen'e de çok selam söyle bu arada.
Aleykümselam hocam. Aynen sizi çok seviyor zaten.
Öpüyorum onu.
Söylerim.
Biliyorum. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendine iyi bak. Üsmen benim için önemli bir adam. Üsmen ilk yarışmasına benimle birlikte çıktı. İlk yarışmasında şampiyonluk almıştı. Geçen yarışma yarıştık. İkinci oldu geçen yarışmasında da ama çok severim. Kardeşim gibidir yani. Hafif göğsünü, elini kolunu iyice iterek sıkıştır, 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 sıkıştır. Beş defa iyice sık, iyice, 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 iyice. Tekrar, tekrar. Sık, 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 sık. Haydi it. Susama geldiği an terlemezsin. İstediğimiz denge o. Eğer susamazsan terlersin podyumda. Hadi oğlum açamıyorsun. Ne oldu oğlum? Hadi oğlum. Ne oldu? Çok güçlüydün haydi.
Biraz daha yukarı kaldır. Biraz daha yukarı kaldır. Kitle, kitle. Güzel.
Teşekkürler. Sırttan çift biceps, önden normal duruş. Şimdi en önemli poz arkadaşlar. Vakum.
Karın bacak kombinasyonu. Teşekkürler. Dördüncü. üç yüz otuz mayo numarasıyla Turgut Oğuz, Mersin Vücut Eğitim Merkezi Spor Kulübü.
Alparslan, sadece rahat, sakin.
Önden normal duruş.
Rahat ol. Bravo Tayfun. Alparslan bacaklar yapışık. Bravo.
Önden tekrardan normal duruş.
Tayfun iyi gibi ya sanki. Ha? Üstü çok koru. Yani ama yani muhtemelen hani bir olacak ama onun formu bu değil. Alparslan bacaklarını sık. Alparslan kalçanı sık. İyice. Arka bacak çok belirleyici oluyor abi.
Triceps.
Obliğini sık. Tayfun obliğini sık.
Teşekkürler arkadaşlar. Sizleri podyumun sağ tarafına. Triceps, koltuk altı,
Kalçanı sık.
karın bacak kombinasyonu.
Uzun süre kal. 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 Kal.
Büyük erkekler klasik vücut geliştirme bir altmış sekiz santim sporcularını madalya töreni için podyum arkasına uğurluyoruz.
Ya bir ya üç olacak.
Bence de abi bir olabilir.
Kerem. Üçüncü. üç yüz elli dört mayo numarasıyla Ahmet Yıldız, Yalova Refleks Fitness Spor Kulübü.
Bakalım belki o diğerine verebilirler. Belli olmaz.
Diğeri de iyi ama abi ya.
Birebir pozda çok iyiydi.
Evet.
İkinci, altmış bir mayo numarasıyla Tayfun Tekin, Mersin Vücut Eğitim Merkezi Spor Kulübü.
Evet, önden serbest duruş. Çok güzel çiçeğim. Gayet güzel, sırtını da gören. Oturt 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 oturt. Güzel. Bir de sırtını göreyim tabii. İyi değil mi? Orta sırtın lifleri gelmiş. Tekrar diğer tarafa. Güzel. Tekrar önden serbest. Uyumaya devam. Kramp var mı? Ha, yüzün çökmüş iyice. Bir de önden göreyim abi pozlarını. Bir de yani yarın akşam çıkacağını varsayarsak. Yorgunuz ya. Sabah kalktın mı yorgunsun abi. Bugün herhalde çok kalabalık olmayacak gibi ama ya. Erken mi geldik? Erken geldik yine. Yüklemeye başladın mı? Sen gece dörtte kalkıp niye yemek yemedin oğlum?
on dakikada bir şey.
Gece dörtte uyanmışsın sen. Gece niye dörtte kalkıp yemek yemeye devam etmedin? O önemli bizim için. Uyandıktan sonra...
Karabasan tarzı böyle bastı bana. Kendime gelemedim yani.
Çok stres yapıyorsun.
Ondan dolayı olabilir.
Sahneye çıkarken bayılma.
Çok şeyim ya, relaxım.
Çok belli oluyor.
<laughs> Aa, oradaki boya mı kalktı ya?
Bak.
<laughs> Abi çok relax.
<laughs> Gerçekten relax.
<laughs>
Gerçekten relax bir çocuk. <laughs>
Size belirtmek istiyorum ki bayılan kişi bilir.
İtalya'dayız. Dışarıda Mustafa'nın boyası kurusun diye bekliyoruz, tamam mı? İleriden bir adam geldi. Güneş gözlüğünü takmış adam, tamam mı? Kız arkadaşıyla birlikte el ele, artık nişanlısı mı neyse. Bir baktım böyle bir üç oda bir salon bir adam geliyor. Böyle bir adam geliyor, anladın mı? Bak abartısız bu kadar ama. Abartı yok. Baktım karşıdan, dedim bu ne ayak ya dedim. Bu herhalde antrenör mantrenör dedim abi. Adam Mustafa'nın yanındaydı zaten boyama alanında, anladın? Adam o kadar rahat, anladın mı? Kulağında kulaklık, gözünde gözlük. Adam bak şöyle demiyor. Patlak nerede? Patlak nerede? Anladın mı? Üstüne bir yağ süreyim. Patlak nerede? <laughs> Böyle bir şey yok abi adamda. Ben orada yarışmadan adamlar kırk beş dakika önce geldiler. Ve bir tane yükleme yapan, bir şey yiyen adam görmedim. En fazla abi yapan, tamam mı? Bir tane patlağı hafif hafif kemiriyordu abi. Başka bir şey yoktu. Ve şöyle bir şey yoktu. Ben pizza da yiyeyim, hamburger de yiyeyim. Abi ben backstage'de bir tane yemeğin esamesini görmedim orada. Ve genel yarışmacıların hepsi bir saat önce geldiler. Pro'da yarışanlardan bahsediyorum.
Nasıl? Biraz gelsin, sert gelsin. Sert siklet. Artı doksan beş. Onu sabırsızlıkla bekliyorum.
Oynama pozda. Kaçırma hadi oğlum.
Bas karnı.
dört yüz on altı ve dört yüz yirmi yedi yer değiştirin.
İkisini de yer değiştirecek mi? Yok.
dört yüz on sekiz ve dört yüz yirmi altı yer değiştirin. Sporcularımıza teşekkür ediyoruz. Podyum arkasına uğurluyoruz.
Yarışmanın son günündeyiz. Ee, bizim için e, epey yorucu ve keyifli geçti.
Daha vakit var yavaş yavaş.
Aynen, acele etme.
Onlar çağırır zaten. Sen panik yapma. Çok güzel.
Sırttan çift biceps.
Kal öyle, kal. Çok iyi Burak.
Ve ikinci beş yüz yetmiş iki mayın numarasıyla Burak Ünsal, İzmir, Ersoy Vücut Geliştirme Spor Kulübü.
Arkadaşlar bir vlogun daha sonuna geldik. beş günlük maceramız burada son buldu. Murat da sağ olsun bana her konuda destek oldu, sağ olsun kardeşim. Güzel dereceleri aldık. Beklediğimiz ve beklemediğimiz sonuçlar vardı. Özellikle de en sonuncu aldığımız.
Evet.
Kısmet böyleymiş. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takip etmeyi, yorumlarınızı yazmayı, her türlü eleştirilerinizi, her türlü övgünüzü bekliyorum. Kendinize iyi bakın.
Abone olun.